Kazan kebabı ve bakkal pilavı.
Wow! Daha önce ne görüldü ne duyuldu.
Ne duyuldu?
Bakkal pilavı nedir şefim?
Müthiş. Hepsinin detaylarını anlatacağız.
Aa, çok acayip.
Biliyorsunuz ki bir etabımız var. Avantaj etabı hem sizin heyecanınızı alsın diye hem de bir kişiye küçük bir avantaj versin diye yaptığımız bir etap. 5 sorumuza cevap veriyorsunuz. En çok doğru yanıtı veren kişi bu avantaja sahip oluyor.
Avantajı alır.
Bakalım avantajımız neymiş? Evet.
Oradan da et çıkarsa pes edeceğim. <chuckles> Yok, sevinecek, pes edecek.
Burada et yok. Bunun altında bir mamul var, amma da var. Bir de onun püresi var. Kazanan kişi püreyi alacak. Yani püre yapmak zorunda kalmayacak. Bu mamul ise kazan kebabının sosunun ana maddelerinden bir tanesi olan domates.
Oo, çok iyi bir avantaj şefim. Bana 10 dakika.
Evet, bu püre öyle bir püre değil.
Benim.
Bunun her şeyi hazır, soyulmuş, gayet iyi bir şekilde çekilmiş,
Bir şeyler de her şeyi.
Çekilmiş.
özenilmiş bir domates püresi. Yani blender'a koyup bunu çekmedik.
Hı hı.
Bunu da belirtelim.
Hı hı.
Avantajın sahibi olan insan püreyi alıyor. Kaybedense maalesef
Domatesli.
Domatesleri alıyor.
domatesleri alıyor. Bu yemek için süreniz tam 45 dakika olacak.
45 diyecektim.
Evet, o yüzden kısıtlı bir süre çok önemli bir avantaj.
Evet.
Değerlendirin, soruları iyi dinleyin, iyi cevap verin. Buyurun Tuğba.
Evet, hazırsanız ilk sorumuzla başlıyoruz. En büyük yolcu uçağının ağırlığını soruyoruz size. En büyük yolcu uçağının ağırlığı nedir? Arkadaşlar,
Airbus. <chuckles>
düşünün artık Airbus'ları. Bakın düşünün, bu öyle bir uçak ki, öyle büyük ki 853 yolcuya kadar taşıma kapasitesi var. Çok önemli bir bilgi ve tüyo. Serkancığım, Güleycancığım. Güleycan, sen eskiden pilot muydun?
Yazdım. Havaalanında çalıştım fakat bu soruyu bilemezsem.
2 saniyede yazdın. Ne yaptın Güleycan?
Ben de düşünüyor zannettim.
Doğru cevabı bilmiyorum.
Siz yazdınız mı?
Doğru cevabı bilmiyorum.
Peki.
Yazdım ama
Kabin hostesliği falan mı yaptın? Ne yaptın?
yer hizmetlerinde çalışmıştım operasyonda.
Yer hizmetlerinde. Ne güzel.
Ama yine de sağlam bir fikrin vardır.
Yanlış ama bilirmişim şimdi. <chuckles>
Ton olarak istiyoruz bu arada.
Evet, ben de öyle yazdım.
Serkan. Serkan, burada tabii nokta atışı çok zor. Ama en yaklaşık doğru cevabı arıyoruz.
Tabii zor.
En mantıklı sallayan kişi kazanıyor.
Ama ton detayını verdiniz. <chuckles>
Ha?
En yaklaşık cevap.
Ton detayını verdiniz. <chuckles> Vermeseydiniz keşke.
Vermese miydik? Kilo mu deseydik? Adam zaten ton yazacaktı.
Uçağın herhalde <laughs> kilo veya gram olacağını düşünmeyiz.
Daha çok rakam yazarak aynı şeyi ifade edecektim. <chuckles>
Evet.
Hadi bakalım. Eğer
Hazır mıyız?
Evet.
hazırsak Serkancığım döndürelim. Seyircilerimiz bir görsün. Dünya üzerindeki en büyük <laughs> yolcu uçağının ağırlığını sormuştuk. 13 ton dedi Güleycan. 13 ton mu?
Çok demiş olabilirim.
13 ton.
Rakibine bakalım.
Ama
Ton sür ton.
1250 ton.
1250 ton dedi.
Aslında 250 ton diyor.
Serkan, gerçekten.
Çok evreni taşıyacağım. <laughs>
Evet, hadi bakalım.
Bakalım.
Ben size hemen doğru cevabı veriyorum. Arkadaşlar, dünya üzerindeki en büyük yolcu uçağının ağırlığı 560 ton. Döndürün bakayım kim kazandı? Burası kazandı şefim.
Kim kazandı sizce?
13 ton kazandım.
Tabii ki de
Şefim burası kazandı.
<chuckles>
Bravo Güleycan.
Güleycan Hanım kazandı.
Tebrikler Güleycan.
Bravo. Çok ilginç bir şekilde kazandığını sonunda söyleyelim ya.
Hemen de yazdım.
Ama işte burada en büyük avantaj rakibinin çok uçmuş olması.
Çok fazla uçmuş olmam.
Yoksa yakalayabilirdin Serkan.
Aslında dikkat eder misiniz? Önce 250 yazdım.
Evet, sonra bir bir
Bunu
Çok doğru.
eklenmiş.
sonradan ekledim.
250 ton çok doğruydu.
Evet.
Nokta atışı yapmıştın.
Hediyem olsun.
Olsun Serkan, hiç önemli değil. İkinci sorumuz var. Üçüncü, dördüncü, beşinci sorumuz var.
Bakalım ne olacak.
Yolumuz uzun. Ve ikinci soruya geçiyoruz. Su altında nefessiz kalma rekorunu kıran Hırvat dalgıç ne kadar süre su altında kalarak bu rekorun sahibi olmuştur? Yani aslında şunu soruyoruz. Suyun altında en uzun süre ne kadar kalınmış? Tek nefes arkadaşlar, tüpsüz, tüpsüz bir dalış, tek bir nefes.
Herhangi bir alet edevat yok, tüp yok. Herhangi bir şey yok.
Arkadaşlar rekorumuz öncesinde
Dur, daha çevirmediler.
Yazdın mı?
seyircilerimize bir döndürelim tahtamızı. Bakalım cevaplar neymiş? Evet arkadaşlar, rekorumuz 24 dakika 33 saniye ve kazanan Serkan.
Serkan Bey oldu.
Serkan skoru eşitlemeyi başardı.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
1-1 yaptı.
1-1 yaptı. İş kızışmalı gidiyor.
Haydi bakalım, güzel gidiyor. Harika. Peki üçüncü sorumuz geliyor. Peki aranızda restoranda çalışan var mı?
Çalışmadım ama biraz aşinayım.
Senin restoran tecrüben yok.
Yok, ben bayan kuaförüyüm.
Sende de yok Güleycan.
Yok, gördüm sadece.
Ve enteresan çünkü sen havaalanında çalıştın, belgeseller izledin. Bütün sorularla bir bağlantın olduğu için sormak istedim.
İzledim ama karıştım.
Çünkü şunu soruyoruz. Restoran adı tarihte ilk kez ne zaman kullanılmıştır? Restoran adı tarihte ilk kez ne zaman
Sene olarak mı?
Evet, yıl olarak
kullanılmıştır? Yıl olarak soruyoruz. Yıl olarak düşünelim.
Fransız kökenli bir kelime.
Evet.
Türkiye'de değil, değil mi? Dünya çapında.
Dünyada.
Fransız kökenli bir
Dünya çapında.
Evet.
kelime, evet.
Yaz.
Siz?
Ben yazdım, hazırım.
Harika. O zaman döndürelim tahtaları. Bakalım cevaplar nasıl gelmiş? 1873, 1750. 1750 bir nokta atışı var yalnız şefim. Süper bir cevap var ama bu cevabı kim verdi? Serkan mı, Güleycan mı?
Benim de çünkü 1873 çok geç bir tarih.
Düşününce ikisi de olabilir geliyor.
Ne yapayım, alırım domatesleri yani.
Hı?
<chuckles>
En kötü domateslerle püremi yaparım diyorsun.
Yani. <chuckles>
Dur bakalım, daha yolun başındayız. Ama gerçekten 1750 cevabıyla Serkan beni hayrete uğrattı. Çünkü 1765.
Çok güzel.
Ne yaptın Serkan?
Bravo, tebrik ediyoruz.
Bana alkış.
Serkan'cığım bravo.
Bana alkış.
Herhalde bu hani girişte ben Antepliyim, yemek benden sorulur havaların.
Ya değil çünkü ülke tarihleri de okuyorum.
Harika.
Yemek tarihini okumamıştım ismi de.
Yemekle çok alakadar oluyor.
1800'lü yılları Atatürk'e kadarında bilgim var. O aralar burada da artık lokantalar başladı. Tahmini ortalama dedik 1750 dedik.
İyi yaptın. Bu arada
Fransız kökeni yardımcı oldu o zaman. Tüyo yardımcı oldu.
Tabii restoran yani Fransız oluşu.
o yardım oldu tabii. Bu arada skoru 2-1 yapmayı başardın. Rakibinin önüne geçtin Serkan'cığım.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Üzgünüm.
Ve dördüncü soruyla devam edelim mi Güleycan?
Tebrik ederiz.
Fakat bu soruyu bilmen gerekiyor. <clears throat> Çünkü eğer bu soruyu bilemezsen artık oyuna devam etmeyeceğiz ve püreleri Serkan Bey'e teslim edeceğiz. O yüzden dikkatli dinle lütfen. Galata Kulesi'nin yüksekliği ne kadardır? Metre bazında mı yazalım, santimetre bazında mı yazalım? Siz karar verin. Şöyle bir kafanızı kaldırıp kuleye bakmışsınızdır. Belki çıkmışsınızdır. Çıktın mı Güleycan?
Çıktım, çalıştım hatta.
Bak, bak. Hiçbir şeyden eksik kalmıyor.
Ben önünden geçtim.
Ama çıkmadın.
Ama bilemezsem.
Çıkmadım.
Ama Güleycan çıktıysa bence bir isabetli atış yapabilir.
Ben hep çalışıyorum, gezip görüyorum ama detaylarına herhâlde çok bakmıyorum.
Evet, öyle görünüyor.
Evet, eğer hazırsak seyircilerimize döndürelim tahtaları, bakalım neler çıktı. Galata Kulesi'nin yüksekliği için 250 metre dedi Güleycan. Kaç? 30 metre. 30 metre. 250 metre mi?
Ama 30 metre de çok az değil mi?
Evet.
Evet Güleycan, gerçekten senin elinin ayarı yok, onu anladım.
Yok.
<laughs> Ben <laughs> yemekte bu performansın nasıl olacak merak ediyorum.
<chuckles>
Oy oy.
Ama cevabımız 62.59 metreydi.
Evet.
Ben kazandım. Yarı yarıya da olsa.
Kazanan Serkan oldu.
Serkan Bey oluyor.
Teşekkür ediyorum.
Serkan Bey.
İyi günlerde kullan Serkan'cığım püreni.
Süper.
Mis gibi domates
Ve buyurun
Harikasınız.
püresi.
Kim yaptıysa emeğine sağlık.
domatesleriniz
Teşekkür
Buyurun.
Güleycan.
ederim.
Bizzati ellerimizle hazırladık.
Teşekkür ederim.
Evet.
Son soruyu soramadık.
Soramadık ama merak ederseniz güzel
Güzel güzel de bir soruymuş.
Merak ederiz.
de bir soruydu.
Harcamayalım, sonra sorarız biz onu.
Belki saklayalım şefim, bir sonraki bölümde kullanabiliriz.
Evet. <laughs> Bazı arkadaşlar çok emek veriyor onun için çünkü.
Ve sevgili...
Evet. Kazanan Serkan Bey oldu.
Bravo Serkan.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eminim ilerleyen sürede değerini daha çok anlayacaksınız.
Kesinlikle farkındayım.
Siz de kaybettiğiniz şeyin değerini daha çok anlayacaksınız. Çünkü önünüzde çok zorlu aşamaları olan iki adet yemek var. Umarım dilediğiniz gibi gider ve umuyorum ki bu 3, 2, 1 dediğimde örtüleri kaldırabilirsiniz. Bakalım altında ne var? 3, 2, 1. Buyurun kaldıralım.
Ah! Çilekler, kiviler.
Hmm.
Tatlı olduğu kesin de ne?
Bu hafta zor geçti. Dedik ki tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, tatlı bitirelim.
Konuşalım. Bitirelim.
Bizim için geçerli tabii. Siz <laughs> yine zorlanacaksınız. Hiç kuşkunuz olmasın.
Muhtemelen.
Var mı tahminler Onur Bey?
Burada ne?
Yani bir brownie diyesim vardı ama Hindistan cevizi yağı çok şey oldu.
Hindistan cevizi yağı mı?
Hindistan cevizi yağını gördüğünüz anda fark ettiniz mi?
Şu Hindistan cevizi yağı değil mi?
Aa!
Evet.
Bravo.
Ben influencer'ım.
Ne alakası var Hindistan cevizi yağı ile influencer olma?
Influencer dediğiniz biliyorsunuz öyle antin kuntin şeyleri biraz fazla bilir.
<laughs> Anladım. <laughs> Çok ilginç.
Sen tanıdın mı hemen Hindistan cevizi yağını Rezan?
Ben tanımadım.
Çok ilginç yani.
Tanıyamadım.
Bilmesem ben bile bir bakardım acaba bu ne diye düşünürdüm.
O yüzden hemen kokladım.
Aa, bravo. Ben anlamadım şahsen bana soracak olursan.
Tebrikler. Ben de anlamadım.
Evet. Size verdiğim yemek,
Evet. <chuckles>
Vegan brownie falan mı diyeceğim. Bu da süt. Belki vegan süttür.
<laughs> Vegan süt.
Ne bileyim badem sütü falan olabiliyor ya.
Soya sütü gibi bir şey.
Ha, aynen.
size verdiğim yemek
Nedir?
Ay söyleyin artık şefim ya.
Ay, çatladık burada.
<laughs>
pankek kulesi
Ve
Oo.
ve el yapımı fındık kreması.
Wow.
wow!
<laughs>
Bugün şefimden ev yapımı sürülebilir çikolata tarifi alacağız.
Evet.
Harika.
Fındığı tabii ki de görmüyorsunuz.
Nerede o?
Fındığımız avantaj oyununun sonunda sizinle tanışacak. Nasıl tanışacak?
Hmm.
Bunu avantajı kimi kazanacağı karar verecek.
Ben tahmin ettim gibi. Fındık sanırım kavrulmamış gelecek. Birine kavrulmuş gidecek.
Avantaj oyununu keşke o kadar basit olsaydı.
Onur, yani bu kadar her şeyi bilmek zorunda mısın ya? Sen ne yapıyorsun? Aramızda mı yaşıyorsun?
Bilemedim.
<laughs> Nedir?
Detaylarını bilemedim.
Ya.
Avantaj oyununu kazanan arkadaşımız fındığı kavrulmuş alacak. Doğru. Ama kaybeden arkadaşımız çiğ almayacak.
Ama.
Yani?
Soyulmamış alacak.
Kabuğunda alacak.
A!
Oh!
<laughs>
İnanılmaz.
Gerçekten müthiş bir avantaj elde edecek soru etabından gerçekten mutlu
Şefim bu kadar da olmaz. <chuckles>
Birçok avantaj verdik son 2 haftada bu konsepte geçtiğimizden beri.
ayrılan kişi. Evet.
Bence en etkilisi bu olacak.
Çok güzel.
Çünkü en az bu kadar fındığa ihtiyacınız var ve bunu kırmak ciddi bir iş, beceri ve zaman
Şefim. En az.
Kolay gelsin Onur.
gerektiriyor. Size de kolay gelsin. Size de kolay gelsin.
Buradan anneme çok selam söylüyorum. Kendisi Trabzonlu. Her yaz fındık yaparlar. Her yaz fındık kuruturlar, kırarlar.
Oo, harika.
Sonra kavururuz.
Sizin var mı kırmışlığınız?
Var fındık kırmışlığımız ama bu kadar kısa süre, gerçi ne kadar süre bilmiyorum ama bakalım burada da bir fındık
Kırmayı seviyorsan o zaman.
Dur bakalım, daha süreyi vermedin şefim.
kırabilecek miyiz?
Kaç dakika veriyorsun bu yemekler için bilmiyoruz. Ne verdin, ne düşündün?
Sizden 8 adet pankek isteyeceğiz. Onu öncelikle belirteyim.
8. Kule yapıyoruz tabii doğal olarak.
Kule yapacağız. Fındık kremasını da güzel üzerinden dökeceğiz. Hayalim o. Umarım gerçekleşir.
Böyle akacak.
Kaç dakika olsun Rezan Hanım?
8 adet pankek orta boyda, tabak boyunda ve el yapımı fındık kreması.
35 dakika.
35 dakika.
45.
55. Aa, var mı arttıran bu arada?
Hadi attım.
<laughs> İhaleye çıkmadık yalnız.
35 az ya. Bir de kavuracağız fındığı yani.
<laughs>
Kaybeden kavuracak fındığı ona.
Evet, bu yemek için süreniz tam 35 dakika.
Wow! 35 dakikada çikolata kreması mı yapıyoruz?
O yüzden, evet, o yüzden bunu kazanın diyorum ve sizi Tuğba Hanım'a bırakıyorum.
Ay hadi bakalım.
Arkadaşlar soru etabı çok önemli. Hakikaten müthiş bir avantaj. Odaklanın ve hazırsanız artık başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman soru etabı başlasın. Sorunuz geliyor. 20'lik diş çıkaran en yaşlı kişi ünvanını kazanan Robert Gray bu rekoru kazandığında kaç yaşındaydı? 20'lik diş.
Okumuştum ben bunu bir yerde ya.
20'lik diş. Hala çıkartıyor musun 20'lik dişini Onur? Bitti mi?
Yok, benimkiler çıktı.
Çıktı.
Aynen. Çıktı, bütün alt dişlerimi bozdu.
Senin çıkıyor mu? Ha, çektirdin mi?
Sonra bir de onları yaptırdım. Yok, hala duruyorlar sağlıklı bir şekilde.
Influencer olunca tabii ücretsiz şeyler de yaptırabiliyorsun değil mi Onur?
Evet, yaptırabiliyorum.
Hayat sana güzel değil mi?
Yani bazen güzel, bazen kötü.
Tamam, sen düşün bu arada. Rezan.
Yazdım bir şey ama hayırlısı.
Şimdi eğer hazırsak seyircilerimiz için tahtalarımızı döndürelim. Bakalım yarışmacılarımız ne demişler? Rezan demiş ki 50 yaşındaydı Robert Bey, Mr. Robert. Burada da Mr. Robert 58 yaşında diyor.
Doğru söyledim değil mi?
Acaba Robert kaç yaşındaydı? En son 20'lik dişi çıkarttığında, hazır mısınız? 94 yaşındaymış arkadaşlar. 94 yaşında adam hala 20'lik diş çıkartıyor. İnanılmaz bir şey.
İşte insan kendini genç hissedecek.
Kazanan kim oldu biliyor musun?
Ay ben çok hızlı sildim.
Galiba ben.
Sen oldun. Bravo Onurcuğum. Evet. Onur ilk soruyu bildi Rezancığım ve 1-0 önde. Ama ikinci bir sorumuz daha var.
Hiçbir şey için geç değildir.
Tabii ki değildir. İkinci sorumuz gelsin mi? Gelsin.
Evet.
Peki. Graham Bell ilk telefon görüşmesini hangi yılda yapmıştır? Tabii sizin kuşak telefonsuz zamanları hatırlamaz. Biz hatırlıyoruz diyeceğim.
<laughs> Error dı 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 dı.
<laughs> Pardon. Yani.
Deme, boş ver.
Akıllısı olsa bilirdim de akılsızını bilemiyorum.
<laughs> Haydi bakalım arkadaşlar.
Son 10 saniyemiz.
Nokta atışı yapmasanız bile en mantıklı, en yakın cevabı bulmanız bizim için yeterli olacak.
5 saniye.
Tamamen.
Ve artık döndürelim mi?
Döndürelim.
Seyircimiz görsün bakalım yarışmacılarımız ne cevap vermişler. Rezan demiş ki, ne demiş o ya? 1643.
Bütün hocalarımdan özür diliyorum.
Wow. O dangos takos telefonlar bize geç kaldı o zaman. Peki 1940.
Siz?
1940. Doğru cevabı veriyorum. İlk telefon görüşmesini 1876 yılında yapmış Graham Bell. Ve tabii ki kiminle yapmış? Asistanıyla yapmış.
Evet.
Ama kim kazandı diye soracak olursanız hemen şöyle müthiş matematik zekamla birlikte bu tarafı gösterebilirim.
Galiba.
Onur Bey, tebrikler.
Evet, Onur Bey 2-0 yapıyor.
Tebrikler.
Tebrik
Teşekkür ederim.
Onurcuğum 2-0 yaptın.
ediyoruz.
Sevgili Rezancığım bu soruyu bilmen gerekiyor.
Yıkılmadım, ayaktayım. <chuckles>
Çünkü eğer bilemezsen oyunu bitireceğiz ve kavrulmuş fındıkları Onur'a teslim edeceğiz.
Evet ya.
O yüzden bir silkelen.
Yapmayın şefim.
Şöyle bir bakın.
<chuckles>
Bir silkelen.
Zorluğuna bakın. Bir böyle bir elinizle bir çevirin.
Kendine gel.
Bunu kıracaksınız.
Ay Onur çok heyecanlandı.
Bundan en az 70-80 tane kırmanız lazım.
Çok güzel bir soru. Bence nokta atışı bile yapabilirler şefim. Öyle düşünüyorum. Ve okuyorum. Ünlü şarkıcı Beyoncé hangi yılda doğmuştur? Arkadaşlar ya. Beyoncé. Bizim Beyoncé ya. Daha dün beraberdik.
Senin köylün herhalde.
Birlikte bir kahve içtik. Tabii buradaydı.
1900.
Bizi niye çağırmadınız?
Evet.
Seninle bugün tanıştım şu anda. Evet. Yazdınız mı? Hazır mıyız?
Yazdık.
Galiba.
Hadi Rezan artık al şunu.
Ay evet ya.
Eğer hazırsak seyircilerimize döndürelim tahtalarımızı. Bakalım yarışmacılarımız Beyoncé'yi kaç yaşında yaptılar? 1970. 1970. Onur ne yaptın? Beyoncé'den bahsediyoruz. Sen dinlemiyorsun galiba Beyoncé.
Ben dinliyorum aslında ama dinlerken yaşını sormuyorum dinlediğim kişilerin.
Merak da etmiyorsun çok.
Yani yaş dediğimiz nedir ki?
Aman kişi zaten hissettiği yaştadır Onur.
Aynen de öyle.
Peki cevabımız 1981 olacaktı. Kazanan Rezan. Tebrikler.
Ay sonunda.
Tebrik ediyoruz.
Teşekkürler.
Hoş geldin Rezan.
Teşekkürler. <chuckles>
2-1 yaptın. Bravo Rezancığım.
Onur Bey, buyurun, sizin de ihtiyacınız var gibi.
Gel.
Aa.
Biraz hissedin. Zorluğuna falan <laughs> bakın.
Ve Rezan 2-1 yaptı.
Açılın, ben geldim. <chuckles>
Rakibini yakalamak için büyük bir mücadelenin içinde. Evet, dördüncü sorumuz geliyor. Arkadaşlar okuyorum. Erzurum'daki Palandöken Dağı'nın zirvesinin yüksekliği ne kadardır?
Gittiniz mi Erzurum'a?
Hayır.
Palandöken'de kayan var mı? Şefim gitti biliyor. Siz gitmediniz mi Onur Bey?
Hayır.
Ama siz İtalya'ya gitmiştiniz değil mi?
Evet.
Venedik'teydiniz siz.
Yani Türkiye'nin kaçıncı büyük dağı biliyor musun?
Venedik'te yaşadım ben, evet.
Kaçıncı?
Bilmiyorum.
İşte
<laughs>
<laughs>
belki siz biliyorsunuzdur diye sormak istedi.
Ama bilsem çok iyi bir bilgi olurdu yani.
Çok güzel bir bilgi olurdu.
Onu mesela ortaya bir atsam şu an çok iyi olurdu. Ben de bilmiyorum.
Palandöken zirvesi yüksekliğini merak ediyoruz. Rezan gittin mi Erzurum'a?
Hayır, hiç gitmedim ya.
Palandöken'de bulundun mu?
Keşke gitseymişim diyorum şu an.
Evet. Evet, eğer hazırsak hadi çevirelim, seyircilerimiz görsün.
Hazırsak.
Palandöken zirvesinin yüksekliğini sorduk. Efendim Onur 2000 metre dedi. Rezan 3500 metre dedi. Ve doğru cevabımız 3125 metreydi. Kazanan Rezan oldu. Bravo Rezancığım.
Ay teşekkür ederim.
Skor 2-2.
Kendimi alkışlayayım.
2-2 yaptı.
Eyvah eyvah.
Hiç pes etmiyor. Asla pes etmiyor.
Onur Bey.
Şunların ağırlığını hisset.
Etmem.
Ya lütfen.
Biraz daha lazım.
Galiba.
Bravo Rezan.
Biraz daha hissedin.
Etmem.
Rezan rakibini yakalamayı başardı. Ve son soru geliyor. Bu soruyu bilen oyunu kazanır ve avantajıyla başlar.
Beyoncé bizi yaktı ya.
Hazır mısınız?
Evet.
Sorumuz geliyor. Yetişkin bir köpeğin kaç dişi vardır? Tekrarlıyorum. Yetişkin bir köpeğin kaç dişi vardır? Hazır mıyız? Da yazmadılar bile.
Değiliz.
Siz yazdınız mı?
Ben yazdım evet ama.
Harika.
Siz yazdınız mı?
Hayır, şimdi yazıyorum.
Hemen bakalım.
Hadi Onurcuğum.
3,
5 saniyeniz var.
Hadi döndürün ya.
1.
Döndürün artık, görelim ya. Ne yaptınız, ne ettiniz?
Ya hak. <laughs>
35'e 30. Yetişkin bir köpeğin ağzındaki diş sayısı 30'dur diyorsun. Sen 35 diyorsun. Peki kaç tane varmış? Tam 42 tane varmış.
Yes.
Aha.
Kazanan
<laughs>
Rezan oldu. Onurcuğum
Buyurun, buyurun Rezan
Teşekkür
çok geçmiş olsun.
Hanım.
ederim.
Teşekkür ederim.
Çok geçmiş olsun. Bol bol kıralım.
Çok geçmiş olsun. Şöyle.
Ben şimdiden başlayabiliyor muyum? Hemen, şu an.
No.
Onur Bey, kırarken gözlüklerinizi çıkarmayın. Gözünüze sıçramasın.
2-0'dan verdi.
Çıkarmayacağım, gözüme kaçmasın.
Evet.
Tamam.
Zaten şu an gözlerim biraz yaşardı, görünmesini de istemiyorum.
Daha çok ağlatacağım sizi.
Biz fındık kıracağı verdik ama istersen başka şekillerde de kırabilirsin. Yani bilmiyorum, bana bakma. Ne bileyim elinle yumruk yaparak, o sandık arkasıyla, dövecekle.
Dövecekle.
Aa, et döveceği falan da olur. 3-5 tane de kırabilir değil mi?